Merhaba arkadaşlar, Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Videoya başlamadan önce abone olup videoyu beğenirseniz en büyük desteği vermiş olursunuz. Liverpool Alexander Isak için bir kez daha saldırmaya başladı. Artık Newcastle tarafının inadının kırılmasını bekliyorlar. Oyuncu Suudi Arabistan takımı El Hilal'e rağmen Anfield'ı istiyor. Arne Slot'un ekibinin bu transfer için rekor kırmasını bekliyoruz. Euro bazında 150'den de fazlası gerekiyor ki bu para onu direkt Liverpool, hatta İngiltere tarihinin en pahalısı yapar. Sağ taraftaki 10 yıl önceki Liverpool 11'i, sol taraftaki ise gelecek sezonki muhtemel 11. Ne olduysa son 10 yılda oldu. Gerçekten büyük değişim. Bayern Münih Liverpool'dan Luis Diaz'ı transfer etti. 75 milyon euro bonservis ödendi. 28 yaşında olan Diaz'ın sadece 4 olan maaşı 14'e çıktı. Yaşı eleştiriliyor. Artık Avrupa'da 25 yaşından büyük olan transferlere yaşlı gözüyle bakıyorlar. Ancak Bayern Münih'in kesinlikle bir kanat transferine ihtiyacı vardı. Transferde şimdi sıra Nick Woltemade'de. 23 yaşındaki Alman oyuncuyla anlaştılar. Stuttgart'la da bonservis pazarlığı devam ediyor. 50 ile 70 arasında bu transferin tamamlanmasını bekliyoruz. Aslında 100 istiyorlar ancak gerçekçi olmak lazım. Kimse bu parayı vermez. Kompany'nin takımı da rotasyonda güçleniyor. Her ne kadar kötü bir transfer dönemi geçirseler de yine de iyi bir kadro oldu. Alternatifleriyle farklı dizilişler de olabilir. Newcastle United da Bayern Münih gibi kötü bir transfer dönemi geçiriyor. Şu ana kadar ilgilendikleri 4-5 oyuncu da farklı takımlara gitti. Menajer Eddie Howe, Isak'ın ayrılmasını istemese de gözünü Sesko'ya çevirdi. Yine 80-90 bandına bitmesini beklediğimiz transferlerden birisi. Bu arada Manchester United da masada. Newcastle Sesko'yu da onlara kaptırırsa bu taraftarlar için bir korku filmi gibi olur. Kaleci Donnarumma'nın bugüne kadar tüm transferleri sorunlu oldu. Paris'te kontratının son yılına giren oyuncu için bir kez daha kaotik bir süreç başladı diyebiliriz. Yeni kontrata sıcak bakmadığını yönetime iletti. Galatasaray, United ve City oyuncunun durumunu sordular. İtalyan kalecinin ayrılma şansı çok yüksek. Paris yeni bir kaleci arayışına başladı bile. Hatta Şövalye için Lille teklif yaptılar. 23 yaşındaki kaleci Donnarumma'dan sonra Fransa'nın en iyi kalecisi olarak gösteriliyor. Topla ilişkisi Donnarumma kadar iyi değil. Ancak hoca Enrique oyuncunun bu yönünü geliştirebileceğine inanıyor. Saint Germain ayrıca Zabarnyi için bir teklif daha yapacak. Bournemouth'a yapılacak teklifin 60'ı geçmesini bekliyoruz. 22 yaşındaki stoper için önümüzdeki hafta imzalar atılabilir. Real Madrid bekleri değiştirdi ama orta sahaya hamle yapmadı. Toni Kroos'tan sonra Modric de ayrıldı. Yine de birini almıyorlar. Gelecek sezon Camavinga ve Tchouaméni'yi daha da parlatmak istiyorlar. Stoper konusunda hoca Alonso kesinlikle birini istiyor ve İbrahima Konate ilk aday diyebiliriz. Oyuncuyla anlaştılar. Liverpool'a eğer satmazsanız gelecek sezon bedelsiz alırız diyorlar. Hatta isterseniz 20 milyon euro verip bu yaz alabiliriz mesajı gönderdiler. Ancak Liverpool çok inat. 50 milyon euro talep ediyorlar. Real Madrid Trent Alexander-Arnold'u Kulüpler Dünya Kupası'nda oynatmak için 10 milyon euro ödemişti. Sadece bir ay erken almak için bu parayı ödediler. Konate için de gerekirse bedavaya gider. Ama şu an istiyorsanız 50 milyon euro diyorlar.
Viktor Gyökeres Arsenal formasını giydi. Gelecek sezon topçuların 14 numarası kaleye gol olup yağmak istiyor. Arsenal neredeyse tüm kadroyu tamamladı. Arteta'nın ekibi için şimdi sırada kanat transferi var. Aslında Madueke gelmişti. Ancak hoca onu rotasyon için istedi. Sol kanatta Eberechi Eze'yi düşünüyor. Crystal Palace'da forma giyen oyuncunun 67 milyon sterlinlik bir serbest kalma maddesi var. Arsenal 60 seviyesine çıkarsa bu transferi bitirebilir. Aslında Joao Felix ülkesi Portekiz'e ve Türkiye'ye transfer olmaya çalıştı. Ancak maliyeti onu çok isteyen Benfica'ya bile fazla geldi. Ve finalde Portekiz yıldız Suudi Arabistan'ın yolunu tuttu. 50 milyon euroluk bir transfer ücreti var. Bunun 30'u peşin, 20'si de El Nassr şampiyon olursa ödenecek. Felix'in ayrılması Chelsea için Xavi Simons demek. Oyuncuyla anlaşmak üzereler. 22 yaşındaki Hollandalı Leipzig'ten ayrılmak için hazır. Simons için daha önce dediğimiz gibi 50 milyon euro bandında bir fiyatın yeterli olmasını bekliyoruz. Kolo Muani Juventus'a transferi için Vlahovic'in ayrılmasını bekliyor. Aslında PSG oyuncuyu satmak için birçok takımla görüşme halinde. Ancak Fransız forvet sadece Juventus diyor. Juventus'un kadrosu da gelecek sezon için neredeyse tamamen hazır diyebiliriz. Belki de Kolo Muani gelirse diziliş değişebilir. Onun dışında tamam. Dušan Vlahovic için bugün itibariyle masada olan tek takım Milan. O da hoca Allegri'yi çok istediği için görüşüyorlar. Milan yönetimi kesinlikle Sırp forvet Vlahovic'i istemiyor. Hatta hoca Allegri'ye istersen Patrick Schick'i alalım diyorlar. Ancak Allegri'nin tek dediği şey Vlahovic. 35 yaşındaki Thomas Müller futbola devam edeceğini açıkladı. MLS takımları dışında Avustralya takımı Sydney'de masada. Alman yıldızın önceliği Amerika gibi duruyor. Ama Sydney yöneticileri henüz pes etmiş değiller. Napoli kaleci transferi yaptı. Torino'dan Vanja Milinkovic-Savic'i kadroya kattılar. 28 yaşındaki Sırp kaleci için 21 milyon euro ödenecek. Chelsea Sterling'i uygun bir fiyata bırakmaya hazır. Hatta kiralama konusunda da yardımcı olacaklar. Sosyal medyada taraftarlar onu Süper Lig'e istiyorlar. Ancak bu transferde her zaman olduğu gibi Napoli'de var. Onlar da mali olarak uygun haberini aldılar. İlerleyen günlerde İngiliz Raheem Sterling Napoli'ye imza atabilir. Manchester City James Trafford'ı transfer etti. 22 yaşındaki kaleci için Burnley'e 27 milyon euro ödediler. Guardiola yeni Ederson'u için Trafford'ı tercih etmiş oldu. İngiliz kaleci geçen sezon tam 29 maçta kalesini gole kapatmayı başarmıştı. Ederson kadar olmasa da ayağını iyi kullanıyor diyebiliriz. City kadroyu kurdu demiştik. Sadece kaleci değişebilirdi. Bu arada bek transferine de hala açık kapı bırakıyoruz. Ayrıca rotasyona eklenecek oyuncular dışında City kadrosu da hazır. Rodrigo de Paul Inter Miami'ye transfer oldu. Özel koruma sonunda Messi'ye kavuştu. Katar ekiplerinden El Arabi, Lyon'dan orta saha oyuncusu Jordan Veretout kadrosuna kattı. Premier Lig'in yeni takımı Wrexham, Eriksen için masaya oturdu. Danimarkalı şu anda serbest oyuncu konumunda. 33 yaşındaki Eriksen daha büyük bir takımda oynamak istiyor. Ancak henüz yapılan teklifi de reddetmedi. Yani eğer istediği teklifi alamazsa Wrexham'a imza atabilir.
David Hancko Atletico Madrid'e transfer oldu. Atletico Madrid, Suudi takımı El Nasır'a transfer çalımı attı. Feyenoord'a 30 milyon euro artı bonuslar ödenecek. Roma şu ana kadar 3 transfer yaptı. Gasperini önderliğinde yeni bir yapılanmadan bahsetmiştik. Dördüncü transfer için de Flamengo'dan Wesley'i aldılar. Brezilyalı sağ bek için 25 artı 5 ödenecek. Geçen sene maddi olarak zorlanıyorlardı. Şimdi nasıl transfer yapıyorlar diye sorabilirsiniz. Ancak şu ana kadar parça parça 46 milyon euroluk satış yaptılar. Tottenham vazgeçilmez oyuncusu Minson'u satabilir. Onun için gelen teklifleri dinlemeye karar verdiler. Şu anda MLS takımı Los Angeles FC Minson'u en çok isteyen takım diyebiliriz. Bu arada Arabistan ve Amerika sessiz sessiz Avrupa'daki yıldızları toplamaya devam ediyorlar. Emerson Royal Flamengo'ya transfer oldu. Wesley Roma'ya gidince onlar da Emerson Royal'i aldılar. Brezilyalılar transferi açıklarken Beşiktaş'a da gönderme yaptılar. Bunun bir transfer çalımı olduğunu söylüyorlar. Aslında Leipzig Göztepe'li Romulo ile bireysel şartlarda anlaşmaya varmıştı. Ancak Göztepe'nin 20 civarında istemesi işi bozdu. İzmir temsilcisi 15'i kabul etseydi transfer tamamlanmıştı. Forvet piyasasında paralar çok yüksek. Onlar da bunun farkındalar. Bu yüzden de henüz 23 yaşında olan Brezilyalı forvet için indirim yapmıyorlar. Messi'nin adı birkaç gündür Serie A takımı Como ile geçiyordu. Ancak takımın başkanı bu bir hayal bile değil, sadece imkansız dedi. Bu arada Como, Morata transferini bitirmek için Milan'la anlaştı. Sadece Galatasaray'ın tamam demesini bekliyorlar. Sarı kırmızı takım bu transfer için pazarlık yapıyor. Kesinlikle kiralık olarak gelmesine rağmen bir para kazanacaklar. Galatasaray Osimhen transferini tamamladı. İmzalar atıldı. Osimhen taraftarların da önünde bir imza atacak. Çok büyük bir transfer olduğu için süreç biraz uzadı. Oyuncu önümüzdeki hafta imza için İstanbul'a gelecek. Donnarumma ve Ederson kale için adaylar. Galatasaray Donnarumma ihtimalini araştırıyor. Bir fırsat olursa teklif yapılacak. Ancak biz Ederson'un gelmesini bekliyoruz. Brezilyalı kaleciyle anlaşıldı. City'de bir kaleci transferi yaptı ve Trafford'ı aldı. Sadece Galatasaray'a evet demeleri kaldı. Barış Alper Yılmaz'a teklif yok. Inter onu uzun süredir izlese de teklif yapmadılar. Milli oyuncunun gelecek sezonda Galatasaray'da kalmasını bekliyoruz. Yeni sezonda önemli şeyler yaparsa Inter'den o beklenen teklif gelecektir. Victor Nelsson'a Süper Lig takımlarından teklifler var. Galatasaray'ın önceliği onu satmak. Ancak şu ana kadar gelen teklifler hep kiralık diyebiliriz. Skriniar'ın artık tapusu Fenerbahçe'de. 10 milyon euro civarında bir bonservisi var. Slovak stoper Feyenoord maçında sahada olacak. Marco Asensio da aslında anlaşma onaylandı. Ancak maliyeti yüzünden beklemeye geçildi. Şu anda öncelik bir sol kanat transferi. Sol kanat için gündemde birçok isim var. Sarı lacivertli takım Alejandro Garnacho için bir teklif yaptı. 21 yaşındaki Arjantinli Premier Lig'de kalmak istiyordu. Hatta Aston Villa ile hala görüşme halinde. Ancak henüz anlaşma yok. Suudi takımı El Nasır da teklif yaptı. Ama onları da kabul etmedi. Fenerbahçe şu anda bu kaotik durumu fırsata çevirme amacında. Gelecek sol kanat transferi için beklenti çok yukarı çıktı. Taraftarlar artık ya Garnacho ya da Doku gibi bir ismi bekliyor. Bu saatten sonra altı kurtarmaz.
Bu arada Armand De Laurentiis ismi de gündemde. 26 yaşındaki Fransız sol kanat aslında Sunderland'e transfer olacaktı. Ancak transferi gerçekleşmedi. Sassuolo'nun 20 milyon euroluk bir talebi var. Fenerbahçe bu parayı öderse onu alabilir. Alexander Djiku'nun bileti kesildi. Ganalı stoper için Roma masada. Bir stoper alacaklar ve 30 yaşındaki Djiku'nun durumunu sordular. Sebastian Szymanski hazırlık maçlarında en çok öne çıkan oyuncu oldu. İtalya'dan birkaç teklif var. Hatta ilerleyen günlerde fiyatın artmasını bekliyoruz. Ancak Fenerbahçe an itibariyle onun transferine izin vermeyi düşünmüyor. Beşiktaş Zaynutdinov'un Dinamo Moskova'ya transfer olduğunu açıkladı. 27 yaşındaki oyuncunun maliyeti bonuslarla beraber 3 milyon euro civarında. Beşiktaş Gedson Fernandes'i de Spartak Moskova'ya sattı. 26 yaşındaki Portekizli için anlaşma 20 milyon eurodan yapıldı. Bonuslar da var. Ancak an itibariyle Beşiktaş 10 alacak. Diğer 10 da Benfica'ya verilecek. Semih Kılıçsoy'un da Cagliari'ye transferi kısa süre içinde açıklanacak. Aynı hafta içinde Gedson, Zaynutdinov ve Semih üçü de takımdan ayrılacak. Siyah beyazlı takım Kerem Aktürkoğlu için görüşmelere devam ediyor. 20 milyon euro civarında bu transferin bitmesi sürpriz olmayacak. Kerem de Orkun'la beraber Beşiktaş'ta oynamak istiyor. Çerni için satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifi yapıldı. Wolfsburg forması giyen 27 yaşındaki oyuncu için öncelik kiralama, satın alma maddesi de olacak. Beşiktaş'ın niyeti parayı gelecek sezon vermek. Sağ bek için gündeme gelen son isim Milan van Ewijk oldu. 24 yaşındaki Hollandalı oyuncunun bonservisi Coventry City'de. Market değeri de 10 milyon euro. Roma'nın golcüsü Artem Dovbyk Beşiktaş'a yazılıyor. Bir golcü daha gelebilir. Henüz son karar verilmedi. Hull City Trabzonspor'dan Enis Destan'ı transfer etti. Trabzonspor'un Jeremy Boga ısrarı sürüyor. Hatta takas dahil birçok şey gündemde. Nice'te forma giyen 28 yaşındaki oyuncuyu Fatih Tekke çok istiyor. 10-15 arası gidip geliyoruz. Onun altına düşerlerse transfer tamamlanacak. Aslında Klaassen ismi daha önce yalanlanmıştı. Ancak bugünlerde bir kez daha gündeme geldi. Saul Niguez'in yerine şu anda A planı diyebiliriz. Ancak Trabzonspor transferde çok şanssız. Çünkü Ajax daha önce göndermek istediği Klaassen'i şimdi takımın kaptanı yaptı. Yani bedavaya gönderecekleri oyuncudan şu anda bonservis istiyorlar.